Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bebeklerimize tarhanalı karnabahar çorbası yapacağız. 6 aylık bebeklerimize uygundur. Dilerseniz hemen malzemelere geçelim. 2 çiçek karnabaharımız var, çeyrek patatesimiz var, çeyrek havucumuz var, 1 tatlı kaşığı aşçı anne tarhanamız var, 1 tatlı kaşığı aşçı anne zeytinyağımız var, 1 çay kaşığı tuzsuz kapya biberi salçamız var, bir de bir diş sarımsağımız var. Kapya biberi salçamızdan bahsetmek istiyorum. Bizim kapya biberi salçamız domates kesinlikle içermiyor ve tuz içermediği için 6 aylık bebeklerinizle güvenle kullanabilirsiniz diyorum. Zeytinyağımız da asitlik oranı düşüktür. Bebeklerimize zeytinyağı kullanırken asitlik oranının düşük olmasına dikkat edelim diyorum. Şimdi ne yapacağım? Çok kısa ondan bahsedeyim. Önce sebzelerimi gelişigüzel doğrayacağım ve onların pişmesini bekleyeceğim. Ardından da zeytinyağını ilave edeceğim. Çünkü zeytinyağının içindeki şifalı bileşenlere zarar vermek istemiyorum. Dilerseniz tarife geçelim. Evet, sebzelerimi doğrayarak başlıyorum. 2 çiçek karnabaharım var. Nasıl olsa blender kullanacağım için gelişigüzel doğruyorum. Çeyrek patatesim var, onu da doğruyorum. Minik doğrarsak biraz hızlı pişecektir. Biraz ufaltabilirim. Çeyrek havucum var. Onu da minik minik doğruyorum. Buradan sarımsağımı alıyorum. Sarımsağı hep soruyorsunuz 6 aylık bebeklere uygun mu diye. Bazı kaynaklarda 6 ay yazıyor, bazı kaynaklarda 8 ay yazıyor. Siz doktorunuza da danışabilirsiniz. Kendi inisiyatifinize de karar verebilirsiniz. Yalnız pişmesi gerekiyor sarımsağın, onu belirtebilirim. 1 çay kaşığı salçam var, onu alıyorum. Evet. Şimdi malzemelerimin üzerine 2-3 parmak geçecek seviyede su ilave edeceğim. Evet, suyumuzu ilave ettik. Şimdi pişiriyoruz. Malzemelerimiz küçük miktar olduğu için kısık ateşte çalışıyoruz arkadaşlar. Şimdi pişmesini bekleyeceğiz. Evet, sebzelerimiz pişmek üzere. Yaklaşık 10-12 dakika geçti. Şimdi tarhanamı ilave ediyorum. 1 tatlı kaşığı ve karıştırarak pişirmeye devam ediyorum. Bir 4-5 dakika kadar tarhanayla beraber bütün sebzelerim de pişmiş olacaklar.
Evet, şu detayı söylemek istiyorum. Normalde sebzelerimizi 2-3 parmak geçecek seviyede su koyuyoruz biliyorsunuz ki çorbalar için, çorba kıvamı için. Şimdi bu çorbamızda az bir miktarda olsa tarhana olduğu için, tarhana da çorbaya kıvam katacağı için normalden çok az miktar daha fazla su koydum. Onu belirtmek istiyorum. Şimdi bu tarifte karnabahar kullandım. Neden? Çünkü bebeklerimizin genelde çok fazla sevmediği bir sebze. Bu tariften karnabaharı çıkararak yerine farklı bir sebze kullanabilirsiniz. O sebzenin tadı çok da fazla gelmeyecektir. Bu şekilde bebeğiniz hissetmeden çok güzel keyifle çorbasını içecektir. Evet, tarhana ilavemizle 4-5 dakika daha pişti. Şimdi altını kapatıyorum. Piştikten sonra zeytinyağımı ilave ediyorum. Yağları çok fazla pişirmemeye gayret edelim. Şimdi çorbamı karıştırıcıdan geçireceğim. Evet, çorbamızı homojenize ettik. Bebeklerimizin içebileceği bir hale getirdik. Lütfen arkadaşlar, bebekleriniz eğer öğürüyorsa blender'ı kullanmaktan çekinmeyin. İleride taneli gıdaya alıştırmaya çalışırken blenderdan geçirme süresini yavaş yavaş zaman içerisinde azaltarak bu işi çözebilirsiniz bebeklerinizi üzmeden diye düşünüyorum. Şimdi çorbamızı servis edelim. Evet, minik gurmelerimize afiyet olsun. Evet, videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum. Tarifle ilgili malzemelerin detayları, miktarları açıklamalar kısmında yazmaktadır. Kafanıza takılan her şeyi bana yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.